Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda sizlerle birlikte ailecek pikniğe gitmeyi sevenlerin olsun, işte bisiklet turları yapanların, yürüyüş etkinlikleri yapan, kamp yapan, yani dış ortam aktivitelerini seven herkesin hemen hemen elinin altında bulunan bir ürünü inceleyeceğiz. O ürün A yüz bir'de, BİM'de, hemen hemen her yerde kolaylıkla bulabildiğiniz fiyat performans ürünü olan Stanley'nin Adventure serisine ait bir litrelik termosunun incelemesini yapacağız ve kullanıcı deneyimlerimi aktaracağım. İsterseniz bu büyük canavarın neler yapabildiğine bakmak için çayınızı ya da kahvenizi hazırlayın. Hep birlikte videoya başlayalım. bir litrelik termos ihtiyacım vardı. Ben de herkes gibi hemen internete girdim ve araştırma yaptım. Karşıma Adventure serisine ait bir litrelik termos çıktı. İnternetteki fiyatları dört yüz dört yüz yetmiş hatta beş yüz T L'lere varan fiyatlara ulaşıyordu. Ben de gittim en yakın BİM mağazasına, birkaç şubeyi dolaştıktan sonra kendisini buldum. İlginç şekilde sarılıydı ve beyaz bir örtüye sarmışlar, yani bir kağıda sarmışlar ve gayet korunaklıydı. Hatta ilk ben açtım diyebilirim jelatinini. Şu an sizler de ekranda görüyorsunuz ve karşıma bu termos çıktı. Ben BİM'den üç yüz on dokuz T L'ye satın aldım. Gerçekten fiyat olarak da iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani internettekileri düşününce hem de altı takside alabiliyorsunuz. Bu da güzel oldu. Şimdi ürünün teknik özelliklerine gelecek olursak, ürünün teknik özelliklerinde on santim bir genişliğimiz var. yirmi dokuz buçuk santimde bir yüksekliğimiz var. bir litrelik termos için ideal ölçülerde olduğunu söyleyebilirim. Ee, Stanley'nin klasik serisine ait yedi yüz elli mililitrelik termoslarla aynı boyda, ancak bu biraz daha tombiş diyebilirim. O biraz daha dar kalıyor. Çünkü arada bir iki yüz elli mililitre oynadığını söyleyebilirim. E, termos bir litre. Bu bir litrede ortalama iki yüz elli mililitreden dört bardak içecek çıkarttığını söyleyebilirim. Yani dört kişilik bir aile için ideal, tek seferde, e, işi çözebilirsiniz. Bu anlamda iyi. Klasik rengi olan yeşil rengi satışta her yer. Bence yeşil rengini almakta fayda var. Eğer çarparsa ya da bir yerlere düşerse en azından boya atması olmuyor. İşte siyah olsun, beyaz olsun, diğer renklerde bu gibi problemleri yaşarken yeşil renkte herhangi bir derdiniz olmasın. Çünkü ürünün kendi orijinali yeşil renk. Ürünün hemen ön tarafında Stanley yazısını görebiliyoruz ve alt tarafta da bir bandrol var. Bu bandrol şeridine de işte ürünün teknik özelliklerinden bahsedilmiş. yirmi dört saat sıcak tutuyor, yirmi dört saat soğuk tutuyor ve beş saat, beş günde buzlu tuttuğunu iddia ediyor. Bu test olayından biraz bahsedeceğim az sonra videoların ilerleyen dakikalarında.
Ama ürün, e, genel anlamda güzel. Adventure serisine ait bir ürün. Klasik serisi de var Stanley'nin ama klasik serisinde bildiğim kadarıyla bir litrelerde kulplu versiyon var. E, kulp bazen işinize engel olabiliyor. Yani bunu çantaya takarken kolaylık sağlayabiliyorken o klasik seride o kulp bir yerlere takılabiliyor. Ama taşıma konusunda elde taşıyacaksanız o daha avantajlı. Bunu da söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla sıcak ya da soğuk özelliklerinde herhangi bir şey değişmezken sadece o ergonomik açıdan taşıma olayı biraz değişkenlik gösteriyor. Burada Stanley'nin yapmış olduğu işte testler var. Eksi yetmiş derecede test yapmış. İşte dört bin defa düşürme testi yapılmış ve buna benzer, e, testlerden bahsediliyor. Arkada da işte gerekli bilgilendirmeler yapılıyor. Ürün üç parçadan oluşuyor. Bir tanesi kapak. Bu kapağı bardak olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. Bardak aramıyorsunuz. Bu bardağı kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Hem de yalıtımlı bir bardak zaten. İkinci olarak şurada bir kapağımız var. Ürünü, yani ürün içerisinden sıvı akışı yapmak istediğinizde kapağı komple çıkartmak durumunda değilsiniz. Şurada görmüş olduğunuz Stanley yazısının sağında solunda oklar var. Bunu açarak şuradaki boşluklardan bardağınıza kolaylıkla sıvı dökebilirsiniz, sıcak ya da soğuk. Ancak şunu tavsiye ederim. İçerisine koyduğunuz sıcak sıvılar bir basınç yapıyor. O yüzden, e, kapağı açarken ürünü yüzünüze değil yukarı doğru tutun. Yani yüzünüzden uzak olsun. Herhangi bir işte kapak fırlaması gibi durumunda o fazla basınçtan size zarar gelmesini istemeyiz. O yüzden böyle sıkıca tutun ve yavaş yavaş açın. O zaten, e, basıncı at-, atarken bir ses çıkartıyor, böyle çok ince bir ses. Onu duyarsınız. Ondan sonra kapağı komple çıkartabiliyorsunuz. Bu da, e, ince bir kullanım detayı olsun. Başka <laughs> videolarda söylemeyenler olmuştur. Ürünün içerisinden şöyle bir, e, bakım ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu da gerçekten güzel olmuş. Şimdi bu ürünü aldık, nasıl kullanacağız ya da işte bakımında nelere dikkat edeceğiz bilmiyorken bu ürün içerisinde, e, her şey yazılmış bu kağıt içerisinde. Bir de şöyle bir detay var. Biliyorsunuz ki Stanley ürünlerine işte ömür boyu garanti veriyor ama bu sadece yetkili distribütöründen aldığınızda geçerli bir durum. Ve bu noktada da distribütör olan Kutup Ayısı şöyle bir buraya Q R kod koymuş. Bu Q R kodu telefonunuzun kamerasıyla okuttuğunuzda Stanley'nin yani Kutup Ayısı'nın web sitesine gidiyor ve ürünü şu altta görmüş olduğunuz işte bandrolden ve işte fiş tarihinden falan kayıt ediyorsunuz ve ürünü kayıt ettiğinizde ömür boyu garanti sisteminden faydalanıyor, faydalanıyorsunuz. Yani buna özellikle dikkat edin. Çünkü herhangi bir problem olduğunda, e, firma ile iletişime geçip, e, bu alttaki seri numarasını ya da işte nereden aldığınızı söylediğinizde kolaylıkla size yardımcı oluyorlar. Yani olmaz olmaz demeyin. Şu kapağı kaybederseniz izolasyonda bir problem olur.
Kesinlikle bence kayıt ettirin. Çünkü bu etiket belli bir kullanımdan sonra sökülüyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi ürünün iç kısmına bakacak olursak şöyle bir iç kısmı var. Yani gerçekten parlak ama zamanla bu tabii içerisinde kahve koyarsanız, çay koyarsanız e, farklılaşacaktır, e, kararacaktır. Bunu da temizlerken sodayla temizlemeniz gerekiyor. Sodayı koyuyorsunuz, suyu koyuyorsunuz ve kapağı kapatmadan işte lekenin ağırlığına göre yeri gelir bir gün olur, yeri gelir işte bir saatte de çıkartabilirsiniz. Kesinlikle e, yüksek e, çamaşır suyu gibi ya da işte buna benzer klor içeren e, şeyler kullanmayın, deterjanlar kullanmayın. Kullanım kılavuzunda da yazıyor. Yalıtıma zarar verebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi sıcak soğuk muhabbetinden biraz bahsedeyim. Ben ürünü satın aldım ve bir test ettim. Acaba hani yalıtımında bir problem var mı yok mu diye. Ee, içerisine sıcak suyu doldurdum. Şuraya kadar, yani bir litreyi doldurdum ve e, dış ortam sıcaklığında, yani ortalama on iki dereceydi hava sıcaklığı. O zaman e, test yaptım. İlk ölçtüğümde sıcaklık doksan beş nokta altı santigrat dereceydi. Bir gün durdu, kapağını hiç açmadım. Tabii ki bunu yapmadan önce sıcak suyu koydum, çalkaladım ve öyle testimi yaptım. Yani sıcak suyu koyduğum gibi test yapsaydım zaten e, sıcak su bir noktada hemen e, düşecekti termosu ısıtmak için. Bu noktada buna dikkat edin. Yani siz de içerisine sıcak ya da soğuk sıvı koyarken önce biraz koyun, şöyle bir çalkalayın, ondan sonra koymak istediğiniz sıvıyı tekrar koyun. Bunu yaptıktan sonra bir gün kapağı kapalı şekilde dış ortamda bekledi. İşte gece hava sıcaklığı ortalama sekiz dereceye dokuz dereceye düştü. Ertesi sabah baktığımda sıcaklık elli dokuz buçuk santigrat dereceydi. Yani otuz altı nokta bir santigrat derecelik düşüş vardı. altmış santigrat derece o sıcakta firmanın vermiş olduğu değerlere uygun olduğunu söyleyebilirim. Yani, e, ürün yirmi dört saat sıcak tutabiliyor. Hatta biraz daha bekleseydiniz ılık bir şekilde de içerisindeki sıvıyı kullanabilecektiniz. Hani tam kaynak olmasa da ılık bir şekilde kullanılabiliyordu. Yani özetle ürün gerçekten güzel. Türkiye'de uygun fiyatlı bir işte termos arıyorsanız bence çok uzağa gitmeye gerek yok. Hemen yakınınızdaki bim ya da A yüz bir marketine gitmeniz yeterli. Oradan alabilirsiniz. Ancak şunu da söylemekte fayda var. E, A yüz bir'de satılan termoslar bildiğim kadarıyla kutup ayısı tarafından getirilmiyor ve bu noktada da Türkiye garantisi altında olmuyor. Yani getiren ithalatçı firma tarafından garanti veriliyor. Size tavsiyem gidip BİM'den almanız ve içerisinden görüyorsunuz kutup ayısının bir broşürü çıkıyor. O şekilde kayıt ettirmeniz. A yüz bir'den alırsanız garantisiz bir şey olur. E, ileri, ileride işte yalıtımla ilgili bir problem yaşarsanız da maalesef Türkiye'deki distribütörden faydalanamazsınız. Bunu da söylemiş olayım.
Ürünü ben beğendim. Dediğim gibi uygun fiyatlı ürün arıyorsanız hiç kaçırmayın, gidin alın. Zaten bunlar bir daha bu fiyatta bulamayacaksınız. Bu dolar euro gittikçe bunlar da gidecektir. Bunu da söylemiş olayım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bisikletle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Güzel termos. Beğendim ben.